Merhabalar, yeni bir vloga hoş geldiniz. Biz Vural'la annemlere kahve içmeye geldik ama <laughs> onlar da gelmemiş. Ben onların bu sabah evde olmayacağını biliyordum. Bu saatlere geri dönerler diye tahmin ettim. 5 dakikaya buradalarmış. Bize zaten çıkmamız gerekiyordu çünkü Defne dün kuzenindeydi biliyorsunuz. Ve orada bir oyun oynamışlar. Daha oyun değil aslında. Tırnak yapmışlar. Ve anne ben de istiyorum, ben de istiyorum diye tutturdu tabii ki. Defne'nin okul çantasını aldığımız yerde bize şey vermişti, hediye çeki vermişti. Oradan aldığımız için okul çantasını anlatamadım. Dedim iyi hadi gel, senin okul çantan sayesinde zaten bir hediye çekimiz var. Ben sana yarın o hediye çekinden istediğin oyunu alırım. Yani oyun diyorum sürekli ama tırnak yapma makinesi. Çocuklara göre ama yanlış anlaşılmasın. Gittik onu aldık. Size göstereyim nasıl bir şeymiş. Şöyle bir Go Glam Nail Salon. Böyle motif falan yapıyor. Yalnız bu tırnak boyaları böyle kalıcı değil. Yani kalıcı derken normal tırnak boyası gibi değil. Yani normal oje gibi değil. Hemen böyle parmağınızla iterek tekrar çıkartabiliyorsunuz. Yani bilmiyorum niye öyle. Ben de anlamadım. Ama öyle yani. Dün çünkü geldi hemen direkt tırnaklarından kazıyarak tekrar geri çıkarttı. Bunu işte dediğim gibi bunu aldık. Annemler de geldi.
Oy. İşe gideceğim. Acelem var. Arkadaşlar, videolarımızı izlemiyorsunuz. Lütfen izleyin yine.
Evet ya, bu aralar izlenmiyor.
Evet.
Ben de bilmiyorum neden.
Derdiniz ne, şeyiniz ne?
Ben bir şeyleri yanlış yapıyorum herhalde.
Oy. Yorumlara yazın lütfen. Yorum atın. Likelayın. Kanalımıza abone olun. <laughs> Şuradan. <laughs> Öyle miydi?
Hı.
Ay.
Sakalsız da kamerada bayağı bir tuhaf duruyor.
Yani, tek kamerada değil Burcu. Aynanın karşısında da bayağı tuhaf.
<laughs> Keloğlan'a benziyor. <laughs> Keloğlan'ın da kaşları böyle kalın kalındı.
Yemin ediyorum ben de kendimi saç Keloğlan'a benzetiyorum. Ama işin tuhaf bir de tuhaf değil, tuhaf değil. İşin en acı yanı Keloğlan aslında kel değil. Adamın saçı var.
Evet.
Andaki.
Bu arada biz yokken robotumuz güzel çalışmış. Gördüğünüz gibi. Neredesin kız? Burada.
Gerçekten süper bir şey ya vallahi.
Şu sende kalsın.
Bir takamadın ha bro.
Yok şey yapmıyorum bir.
Ben de şunu bir takayım. Buraya. Ben de mantı var mı diye bakacaktım. Bugün mantı yiyelim diyecektim. Ama yok galiba. Bu arada evet, buzluk bayağı bir. Ama mantı var. İnanmıyorum. Süper. Süper. Evet ve bununla birlikte bugün mantılarım bitmiş olacak. Bu son paket. Hatta hemen kaynatayım. Kızlar eve gelince belki yemek ister.
Ha, ayağını yaparken Burcu bak bunu kullanmıyor.
Hı hı.
Ayağını yaparken bak burada yazıyor.
Hı.
Şeyde de kullanıyor.
Parmakta.
Her neyse sen sonra bir bakarsın. Bunda bak böyle resim mesim falan basıyor parmağı herhalde.
Hı hı.
Sen takarsın. Şu kitabı da böyle bırakayım. Sen burayı bir dekor yaparsın Defne. Ben kaçar. Oha. Beş.
Evet, gördüğünüz gibi böyle parmağınızı koyuyorsunuz. Bu da tırnağınızın üstüne desen yapıyor.
Ben später Energy gideceğim.
Ay. Ben kızları almaya gidiyorum. 2 sene çamaşır katladım. Makineye çamaşır attım. Makinedeki çamaşırları kurutmaya attım. O yüzden biraz nefes nefeseyim şu an. Şimdi kızları alacağım. Sonra dönüşte bakalım Defne'nin reaksiyonu nasıl olacak yeni oyuncağından ilgili.
Oh, tamam, danke.
Meine Falsch rum.
Defne Sude ile kendisine böyle şey yapmış, taç yapmış. <laughs> Çok güzel olmuş gerçekten.
Ich hab rot. Das war das letzte.
Hadi Sude gel.
Ich falsch rum.
O onu ön tarafı zannediyor.
Ja, so rum.
Mama,
So rum muss man es machen.
Hı hı.
Mama, deine Mütze.
Das macht man nur so.
Benim mütsem yok. <laughs> Hadi.
Ich mach schon.
Arabadan inmeleri bile merasimle. Sude, Defne dikkat et, düşürme Sude'yi. Çantalarınızı almadın Defne.
Ja, das hole ich gleich jetzt hoch.
Ich kenn zu Mama.
Ya. Aferin. Hadi geç. Yürü.
Mein Gott.
Deine Krone.
Post!
Allah Allah. O neyin postu acaba? Hadi gelin.
Gelin. Gelin. Gelin.
Dur.
Gelin. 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 Ist es hart oder weich?
Vay.
Weich?
Mhm.
Weich? Weich?
Paket gelmiş.
Mama.
Dikkat.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Allah.
Boah.
<laughs> Hoppala Sude.
Mama.
Kafayı mı vurdun?
Ja.
Of Sudişim ya.
Auf, Schulchen, ya.
Of Defnişim ya.
Auf, aua.
Kız niye atıyorsunuz her şeyi?
Ah, ah.
İki tane erkek çocuğum, kız çocuğum belli değil. Sude yapma ayakkabılarını.
Aua.
Yapma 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 yapma.
Was tut?
Ne yapıyor?
Der Hund ist einfach.
Sude? <laughs> Hadi Defne kalk.
Meine Nase, ja? Meine Gier. Wow. Das. Meine Gier. Meine Gier. Meine Gier. Meine Baba.
Kızım, iyi misin? Defne'ye bir şeyler oldu. <laughs>
Was ist denn eigentlich am Sieg?
Az önce Defne'ye arabada işte kalmamış, alamadık falan dedim.
Was ist das?
Bilmiyorum, içindeydi.
Mama,
Efendim aşkım.
Ich will.
Kızlar. İşte biz eve girince böyle oluyor arkadaşlar.
Ja.
Direkt böyle biz direkt. Buyurun. Tamam. Dur ama şunu biraz çıkartayım.
Ich bin Pinguin. Ich bin Pinguin.
Sen de mi istiyorsun?
Ich bin Pinguin.
Ama yemek de var. Yemek yaptım.
Zuerst hast du einen Pinguin. Tschüss,
Ah.
Mama, haben wir Stifte dabei?
Tamam ah.
Gib mir mal einen Stift, dann kann ich es gleich ausprobieren.
Defne sevindin mi? Ha? Çok mu sevindin?
Hm?
Hiç sevincini gösteremiyorsun ha Defne.
Ja.
Sen nasıl olduğunu biliyor musun? Ama kalem neye lazım?
Das, bis wenn es so wird, dann kann ich so anziehen. Oh, jetzt brauche ich es jetzt.
Oh. Ha. Bak sen. Hemen çözmüş olayı. Hadi göster bakalım. Merak ettim.
Da tut man irgendein Loch.
Hı. Aa, okay.
Da Amira hat einfach so hier hat sie gemacht und dann voll, voll komisch, aber was für das da? Gibt es da eine Da.
Ich glaube, warte mal. Bu galiba üstünü sabitlemek için Defne.
Nö, bei Amira war
Ya top coat bu. Bunu desenini yapıyorsun. Onu yapıyorsun, ondan sonra bunu sürüyorsun. O zaman çıkmıyor o. Anladın? Hani sen dün böyle böyle yapınca çıktı ya.
Ja.
Bunu sürünce çıkmıyor.
Les mal.
Bakayım.
Wasser. Das Ding muss man da rein tun, das Tropf, oder?
Nein. Bak bu ne biliyor musun? Şu.
Ja, das ist schon dran.
Şu.
Guck.
Hı hı. Şimdi buraya böyle çok tuhaf bir şekilde oturmak zorunda kaldım. Kamerayı koyabileceğim başka bir yer yok çünkü. Bana bugün ne gelmiş? Ben az çok tahmin ediyorum. Evet. Ama emin değildim. Çünkü gönderme süresi çok daha uzun gösteriyordu. İnşallah küçük değildir. Yani dar değildir inşallah. Çünkü ben ne aldım size göstereyim.
İdare eder galiba. Şöyle bir şey. Bunu böyle giymek istediğiniz tişörtlerin, kazakların altına giyiyorsunuz. Bu böyle uzatıyor. Hani poponuzu falan kapatıyor. Ben açık konuşayım, ben daha çok karın bölgem için aldım. Çünkü benim 2 tane sezaryendan sonra karnım sarkıyor. Şimdi şunu deneyeceğim. Zaten üstümü değiştireceğim. Ben çocukları aldıktan sonra genelde hep önce bir üstümü değiştiriyorum. Rahat bir şeyler giyiyorum. Yapmışken bunu da deneyeceğim. Bir tane böyle var. Düz. Arkası daha uzun. Sonra bir tane düğmeli var. Böyle gömlek görüntüsünü yaratan bir tane var. Bu görüntü olarak biraz dar geleceğini düşünüyorum açıkçası. Bakalım. Bir tane böyle düğmeli var. Böyle altınıza gömlek giymişsiniz gibi. Bir tane de siyah aldım. Çünkü ben çoğu kıyafetlerimi rahatçana giyemiyorum. İşte sırf şu kalça bölgemi çok hani tişörtler falan çok yukarıda kalıyor. O görüntü de benim hiç hoşuma gitmiyor. Gerçekten başkaları da hoşuma gitmiyor. Yani o görüntü beni nedense çok rahatsız ediyor. Bir tane de siyah. Siyah daha büyük gözüküyor gerçi ama. Bakalım. Deneyeceğiz. Deneyeyim, göstereceğim size. Şimdi bu üstüme giydiğim kazak pek uygun olmadı çünkü bu zaten uzun bir şey. Ama size şöyle göstereyim. Bakın. Şurada popoyu çok güzel kapatıyor mesela. Hani birazcık daha uzatıyor. Ve ön tarafta da öyle. Dediğim gibi birazcık dar tahmin ettim çünkü. Ama böyle işte. Böyle uzatıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi gerçekten pek uygun olmadı. Beyaz tight giydim. <laughs> Kamerada biraz tuhaf duruyor. Evet.
Evet arkadaşlar, beni mi çekiyorsun? Tamam, beni çekiyor. Ve yeni bir güne merhaba. Burcu yine saçma sapan bir şey ısmarlamış bana. Bana mı? Bana değilmiş maalesef.
Yok, kendime aldım. Bu arada burası çamaşır dolu. Dün bayağı bir çamaşır yıkadım. Onları astım. Onları da birazdan toplamam gerekecek herhalde. Kuruduysalar tabii ki.
Yapma ya.
Bundan bir şey gelmiyor.
Ama burası sigaralı ağzından gerçekten.
Tütün ürünü. Ağzından deseydim.
Neyse, siparişim geldi. Kendime şöyle bir tane Air Up sipariş etmiştim. Bunun reklamını büyük bir ihtimal Almanya'da yaşayan bütün influencerlar galiba sürekli reklamını yapıyor. Sürekli paylaşıyorlar ama ben reklam yapmıyorum. Ben bunu kendim aldım.
Çünkü ben büyümedim o kadar.
<laughs>
Bana hediye gelmiyor.
Ha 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 ha. Her neyse, niye aldım diye soracak olursanız dediğim gibi yeme içme alışkanlıklarımı değiştiriyorum ve daha fazla su içmem gerekiyor. Ve şu tatlı sulardan kendimi komple arındırmak istediğim için bunu sipariş ettim, denemek istedim. Çünkü kullanan herkes gerçekten aynı şeyi söylüyor. Tadı çok güzelmiş. Bunun sistemi nasıl onu da söyleyeyim size. Şimdi şuna su koyuyorsunuz. Bu kaç milimlik suymuş? 650 milimlik su. Şişe. Ve şu kapsülleri takıyorsunuz. Şunun üstüne. Şunun üstüne. Ve suyu içerken bunun kokusu size suyun tatlı olduğunu şey yapıyormuş. Yani öyle hissettiriyormuş. O yüzden aldım. Bakalım birlikte deneyeceğiz. Suyu da getirdim. Suyu da dolduracağım şimdi içine. Evet, suyumuzu koyalım. Görünüyor mu? Görüyor musunuz bilmiyorum. Ama görüyorsunuzdur. Şöyle suyumuzu koyalım. Ya en çok beni bunu almaya teşvik eden kişi Nihan. Nihan Almanca YouTube videoları çekiyor. Yani Alman influencer diyebiliriz. Ve gerçekten litre litre su içtiğini söylüyor bunun sayesinde ve tadının çok güzel olduğunu sürekli dile getirdiği için gerçekten beni en çok buna meraklandıran kişi oydu. Şimdi şunun kapağını kapatacağız. Şöyle. Sonra şunu kaldırıyormuşuz galiba. Bir saniye. Şurada böyle bir kağıdı var. Suyu doldur diyor. Ben mi yanlış yaptım? Yo, bu zaten takılıydı bende. Hı, tamam.
Sonra şu Wildberry'yi ben ekstradan sipariş ettim. Yanında aslında var. Mango maracuja var galiba. Şuraya bir bakayım. Şurada böyle bir setin içinde zaten vardı. Evet. Orange passion fruit varmış. Mango değil. Bir de lime. Lime varmış. Bunlar birer tane. Şunun içinde de kaç tane var? 3 tane var. Açalım. Şöyle tekrar bir ambalajı var mı acaba? Açamadım. Oo, kokusu acayip. Gerçekten çok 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 lezzetli bir kokusu var. Neyse, sonra bunu böyle takıyoruz. Mu acaba? Anleitung'u da tam olarak anlamadım açık konuşmak gerekirse. Ha, şöyle tam aşağıya bastırdığınız zaman kapalı oluyormuş. Çünkü koku veren şeyi, deliği altta. Şöyle şuraya kadar yukarıya çektiğiniz zaman da kokulu içiyorsunuz oluyor. Deneyelim. Evet, kusura bakmayın, az önce aküm bitti. O yüzden böyle bir kat girdi araya. Şu kısa kıvırcık saçlara daha alışmam gerekiyor ama gördüğünüz gibi saçlarım aşırı canlandı. Şu önleri tabii ki maşayla yaptım. Bu kadar perfect, natürel lülelerim, buklelerim yok. <laughs> Ama şuralardan gördüğünüz gibi bunlar hepsi natürel, doğal saçım. Saçlarım aşırı kendine geldi, aşırı canlandı. Yani kestirmem gerçekten çok iyi oldu. Şurama kadar uzasa gerçekten yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum, şu kadarcık. Şu an daha çok kısa buluyorum ama gerçekten saçımın buna ihtiyacı vardı. Gördüğünüz gibi gerçekten saçlar çok farklı bir hal aldı. Bu şekilde uzarlarsa başka hiçbir şey istemiyorum gerçekten.
Su konusundan saç konusuna nasıl geçtim ben de bilmiyorum. Farkında değilim şu an. Neyse. Biraz içtim bile görüyorsunuz ve içmeye devam edeceğim. Çünkü gerçekten tat veriyor. Yani suya tat vermiyor tabii ki ama içerken şöyle göstereyim size. Bir açayım tekrar. Yani bunu bana hediye yollamış olsalar reklamını ancak bu kadar yapabilirdim herhalde. <laughs> Kendim almama rağmen iyi bir reklam olduğunu düşünüyorum. Neyse, şurayı kaldırıyorsunuz. Şurada bir boşluk var. Görüyorsunuz galiba. Bunu oraya kadar kaldırıyorsunuz. Ondan sonra içiyorsunuz. Ama ben nedense şu kamışın buraya iyi adapte olmadığını düşünüyorum. Çünkü böyle kamışınızda delik falan olur. Çekersiniz çekersiniz böyle havayla karışık gelir ya. Aynı onun gibi. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Çok açık ve dürüst söyleyeceğim. Yani eğer bunu alıp da böyle çok tatlı bir su içiyormuşsunuz gibi hissedeceğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Tat veriyor ama çok hafif. Yani çok böyle birazcık. Yani öyle aşırı bir tat vermiyor. Hatta bir daha bir çekeyim. Ben bunu çekince niye böyle havası şey gibi geliyor onu anlamadım sadece. Havayla karışık geliyor sanki. Sesinden de duyuyorsunuzdur bakın. Neyse su geliyor ya, ona bakalım biz. Yani içittirir. İçittirir. Bundan ben de emin oldum yani. Su içittirir kesinlikle. Hem daha zevkli içmesi. Hem böyle suyunuz hep hazır oluyor. Önünüzde oluyor. Gözünüzün önünde oluyor. Ve bu kokunun size, yani bu gerçekten insanın kafası çok enteresan bir şey. Çekerken otomatikman böyle burnunuzla nefes hava çekiyorsunuz. Bu daha önce hiç gözüme çarpmamıştı. Otomatikman nefes alıyorsunuz. Böyle kamışla su içerken. Kamış mı deniliyor? Gerçekten dünden beri aynı kelimeyi kullanıyorum ama doğru mu bilmiyorum.
Otomatikmen burnunuzla hava çektiğiniz için otomatikmen o kokuyu çekiyorsunuz içinize ve o kokunun tadı sanki damağınıza yansıyormuş gibi oluyor. Bu sefer de suyun tatlı olduğunu düşünüyorsunuz. Yani tatlı derken şekerli tatlı değil yani. Bir tat olduğunu düşünüyorsunuz suda. Ne oldu Sude iş? Ne yaptın? Hı? Gel silelim.
Ich mach das.
Gel, ich mach das, gel.
Ich mach das.
Dur, sen yapamazsın anneciğim.
Doch mach das.
Ondan olmaz.
Du mach.
Dur bak, ben senin şimdi neyle sileceğim onu bak. Sude Defne'ye dün aldığımız ojeyi komple parmaklarına dökmüş.
Ich bin sauer.
Defne de şimdi tabii ki sinirli. Çünkü boyası bitti. Alırız yenisini. O hiç sorun değil. Ama işte elden de çıkmıyor. Nasıl bir şeyse artık.
Darf ich auch bei tun?
Normal oje gibi de değil.
Darf ich auch? Ich will auch nicht. Ich will jetzt nur Hunde machen.
Biz şimdi biraz dışarı çıktık. Bütün hafta çıkmamıştık. Açık konuşmak gerekirse, çünkü zaten kreşte çıkıyorlar her gün. Ama havalar bayağı soğuktu. O yüzden akşamları tekrar çıkmadım. Hasta olmasınlar diye. Ama bugün havalar güzel. O yüzden çıkmamızda bir sakınca yok. Gerçi tabii ki temiz hava da iyi bir şey. Ama zaten kreşte her gün bir saat çıktıkları için geçen günler kendimi çok kasmadım. Hava da soğuk olduğu için. Ama bugün gerçekten bahar havası geri geldi. Hadi yürü Sude. Park bayağı boşaldı. Kızlara kaldı resmen. Yavaş, ağzına falan çarpma Defne. Yavaş da ağzına falan çarpma. Sude salıncaktan inmiyor. Böyle bazen gerçekten yarım saat boyunca sırf onu sallıyorum. Ama tabii ki canı sağ olsun. <laughs> Çok hoşuna gidiyor nedense. Defne işte şu büyük salıncakla uğraşıyor bütün gün.
Das ist die Schaukelnest.
<laughs> Nestschaukel.
Nestschaukel.
Ya. Sude, Löwe mi oldun? Löwe mi oldun Sude, Dinosaurier mı?
Ja.
Saurier.
Mama, guck.
Ay, yamuk salladım çocuğu.
Mama, guck.
<laughs> Sen ne yapıyorsun Defne? <laughs> Kolları sıvadı güya işte. Güçlü mü oldun?
Nee. Erst mal das Video machen.
Mach ich doch.
Bei mir.
Ja, ist bei dir. Güçlü mü oldun şimdi?
Wer aber zeigen? Das hier? Das hier? Hm?
Ya yemin ediyorum çocuğu sallamaktan benim midem bulandı. <laughs> Nedense.
Meine Baby.
Deli Defne. Defne deli.
Baby. Komm.
Wii wii. <laughs> Benim çocuklarım böyle biraz deliler. İkisi de. Ne? <laughs> İkisi de bir şeyler oldu. <laughs> Temiz hava çarptı diyebiliriz galiba. Ne oldu kız?
Geri, geri, geri.